Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Karabük Eğitim Araştırması'nın güvenlik görevlisi olarak çalışmaktayım. Ee, sabahleyin beş buçukta aradı arkadaşlar. Ee, yanlışlıkla dedi, para gönderdiğini söyledi. Ben dedim bugün hafta sonu öyle bir şey olsa dahi dedim ben şu an dedim işlem yapamam. Herhangi bir sıkıntı olur ne olur diye kendimi garanti almaktan dolayı. Aradı sabaha kadar. Pazartesi ben mobil şubeye baktım beş lira yapmış. Sonra geri döndüm arkadaşlar. Benim numaramı nereden bulduysa. Geri döndüm böyle böyle. Pazartesi anca dedim şubeler arasında iletişim kurarlar öyle gönderin dedim. O da tamam dedi. Şu an dedi şubede bekliyor beni. Kayn, İstanbul Kaynarca şubesinde.
Siz parayı görmüş müydünüz hesapta o arkadaş aramadan önce?
Ara, aramadan önce görmemiştim. Aradıktan sonra gördüm. Şu ana kadar haram yemedik. İnşallah bundan sonra yemek nasip olmaz. İnsanlık, vatandaşlık görevimizi yaptık. Çok sevindi. Allah razı olsun dedi. Çoluğuna çocuğuna gördün sen de dedi. Çok yani, ma- mağdurum zaten diye. Araç alacakmış herhalde. Başkasının hesabını göndereyim diye benim hesabı göndermiş yanlışlıkla.
Ee, tek bir numara değişikliği mi var?
Tek bir numara I B A N değişikliğinden dolayı göndermiş.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.